Bir antidepresan yazdım. Bununla bir başlayalım. Aynı zamanda terapi de devam edecek.
İlaç yetmez mi? Konuşma gerekli mi yani?
Gerekli.
Başka yapmam gereken bir şey var mı?
Hapın etkisini yavaş yavaş göreceksiniz. Ama rutininizi değiştirerek de bir şeylere başlayın. Kızım için diyorsunuz. Mesela bir buket çiçek alıp gidin bugün eve.
Allah bereket versin. Mutluluklar.
Kolay gelsin.
Hoş gelmişsin.
Ben şey yapacaktım. Bir çiçek alacaktım ama.
Hemen vereyim abime. Böyle karışık bir şeyler yapayım mı?
Yap işte kafana göre bir şey.
Tamam abim. Buyurasın be abim.
Poşet falan yok mu? Böyle mi götüreceğiz bunu?
Hiç poşette gider mi güzelim çiçek be abim? Mahvolur o gidinceye kadar.
Hı.
Sağ olasın.
Çiçek almış.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Nereden buldun o çiçeği?
Nereden bulacağım anne? Aldım.
Ne çiçeğiymiş ya? Ay. Sen bana çiçek mi aldın?
Al şunları suya koy Nazmiye, büzüşmesin.
Ay anne vallahi bak tüylerim diken diken heyecandan.
Öyle kaba görünür ama pek bir incedir benim oğlum.
He, biz göremedik inceliğini. Bak yeni evlenmiştik. Saçımı böyle arkadan topladı. Boynumdan bir kere öptü, şekerim dedi o kadar.
Nazmiye nasıl laflar bunlar ya?
Tamam be, yabancım var. Dur ben şunları vazoya koyayım.
Ne yapıyorsun güzel kızım?
Boya yapıyorum baba. Beraber boyayalım mı?
Boyayalım. Nasıl yapıyoruz şimdi?
Bunları sürtüyorsun önce böyle.
Bununla mı yapayım ben de?
Evet.
Öğlen nereye gittin sen?
Nereye gitmişim? Gitmedim bir yere.
Pazar parası almak için yanına uğradık Buse'yle de yoktun hayatım.
Öyle 5 dakika çıkmışımdır. Oluyor mu böyle? Senin bu gözün geçmedi ha.
Geçer geçer, bir şeysi yok.
Sanki bu resim bitti gibi.
Bilmem.
Alırız sonra.
Çocuğumun rızkını hangi çırpıntılara yedirdin sen?
Nazmiye ne diyorsun sen?
Sen beni saf mı sandın? Neredeydin onu söyle.
Kızım ne diyorsun?
Anne dur karışma.
Lan 40 yılın başı bir düzgün eve geleyim dedim. Ne soruyorsun sen?
Ben öncesini soruyorum, öncesini. Öncesinde neredeydin?
Nazmiye, dellendin mi sen kızım? Bak ne güzel kocan sana çiçek almış gelmiş vakitlice ev.
Niye aldı bana o çiçeği? Niye aldı? Suçunu örtmek için. Vicdan azabından. Kim bilir kimin koynundaydı?
Kızım sen Erkut amcanın odasına gitsene. Al bunları da.
Rıza.
Lan ne diyorsun oğlum sen? Ne kadını, ne koyunu, ne biçim konuşuyorsun?
Ocakçı dedi. Yenge dedi, abim gitti dedi. 3 saate gelmem demişsin ona, bana 5 dakika dedin. Yalanını yakaladım işte, cevap vereceksin. Neredeydin?
Bak Nazmiye.
Ne?
Bak girer girmez başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sinirlen yüzünü as.
Tamam.
Çocuklar bir sessiz olun. Bak konu komşuya rezil olduk. Geldim. Ah, hoş geldin.
Konuşmayacaksın. Seni arasa da konuşmayacaksın. Ben sana söylüyorum, konuşmayacaksın. Bitti.
Eski arkadaşım o benim. Önemsiz bir kız benim için artık.
Beni ilgilendirmez. Hiç kimseyle konuşmayacaksın. Eski kırıklarınla asla.
Erkek değil mi? Hepsi aynı soyu.
Hepsi aynı soyu.
Delirttiniz lan beni. Eve çiçek alıp gelen de kabahat lan.
Aa! Sizin evde erkekleri delirtmek bir gelenek herhalde Ayşe.
O beni aldattı diyorum, aldattı. Yazıklar olsun sana Rıza.
Abi sana yazıklar olsun be, sen yengemi mi aldattın? Ha, duydun mu, yengemi aldatmış ya.
Lan bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Deli doktoruna gittim, deli doktoruna. Öfke kontrol içerisi için gittim ama insan bu evde öfkelenmeden durabilir mi lan? İnsan bu evde delirmeden durabilir mi lan?
Rıza.
Ya Rıza. Şimdi bu saatten sonra Rıza.
Ah! Ayşe sen de beni çok mahcup ettin bak ailenin önünde. Teessüf ederim.
Yok yok oğlum mahcup olma. Olur böyle aile arası böyle bir şeyler olur.
Oldum artık çok geç. Ayakkabılarımla da girmiş bulundum Ayşe'nin yüzünden.
Mahcup olmak istemiyorsan eski kırıklarınla konuşmayacaksın. Konuşursan seni evden atarım. Yürü git be, yürü git. Yürü git, terbiyesiz, ayakkabıyla eve mi girilir be?
Gitme. Kızım
Derhal bu işin bir uzmanına gideceksiniz, anlaşıldı mı?
Tamam baba.
Bir daha öyle dokuz doğurtan balığı, yok hamile tara. Böyle bir şeyler duyarsam kalbinizi çok kötü kırarım ona göre.
Yok yok baba, sen ne dersen o.
Hülya?
Bir daha böyle bir şey olmayacak babacığım. Çok özür dilerim.
Tamam kızım, olmayacak. Hadi sen şimdi odana çıkabilirsin. Samet sen kal.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Baba ben odama geçiyorum, yemeğe kalmayacağım, bunu söyleyeyim dedim.
Ayşe nerede oğlum?
Annesine bıraktım, yine tartıştık.
Dün akşamki mevzu mu? Öğlen şirkette gayet iyiydiniz.
Bu sefer farklı bir meseleden baba ama önemli değil. Önemli değil.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Her gün her gün ne olacak bunların hali ya? Allah.
Baba.
Ha.
Bana bir şey diyecektin.
Ha. Sabah geldin söyledin ya. Çok sevindim.
Yok baba ya, kim olsa aynısını yapardı.
Yo. Herkes yapmazdı. Ayrıca bir şeye daha da çok sevindim, takdir ettim.
Neyi?
Karına müdahale ettin ya. Hem çok şaşırdım, hem çok sevindim.
Buna mı sevindin baba?
Haklıyken özünü esirgeme oğlum. Karın da olsa, baban da olsa esirgeme.
Yok baba estağfurullah, olur mu öyle şey?
Olur oğlum, olur. Hakkını koru. Aslan oğlum benim. Hadi şimdi karının yanına git.
İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?